Herkese yeniden merhabalar, ben Nur Güler. Arkadaşlar bugün sizlere cilt bakım rutinimden bahsetmek istiyorum. Benim günlük ve haftalık cilt bakım rutinim aslında değişiyor. Aslında genel olarak günlük cilt bakım rutinimde değişiklik gösteriyor. Yani kullandığım serumları her gün peş peşe kullanamıyorum. O yüzden genellikle farklı serumlar ekleyebiliyorum. Bu videoda size haftalık cilt bakımı rutinimden bahsedeceğim. Mutlaka her hafta yaptığım, yapmaya çalıştığım rutinimden bahsedeceğim. Hatta ki böyle tatillere bile götürdüğüm ürünlerimi anlatacağım. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Bu soru çok fazla geliyor. Cilt bakım rutinimizi nasıl oluşturmalıyız? on beş yirmi yaş arasında mesela ne kullanabiliriz? İşte C vitamini paylaşıyorum mesela, on sekiz yaşındaki biri de kullanabilir mi? Gibi sorular soruyorsunuz bana Instagram'dan. Instagram adresim nurbdr, hem onu tekrar belirtmiş olayım. Minimal bir rutin oluşturmak istiyorsanız olması gerekenler genellikle rutininizde temizleme mutlaka yapmanız gerekiyor. Nemlendirme mutlaka yapmanız gerekiyor. İsterseniz, dilerseniz cilt tipinize uygun bir tonik de kullanabilirsiniz. Sakın böyle asit oranı yüksek tonikleri gün içinde kullanmaya, yani sabah ve akşam veya sadece akşam her gün düzenli bir şekilde kullanmaya çalışmayın. Bu cildinizi irite eder ve daha kötü sonuçlar doğurur, cilt bariyerinizi bozar. Yani şu şekilde mesela ben bu toniği almıştım. Tamamen deneme amaçlı. E, günlük rutinde illa bir tonik kullanacaksanız asitsiz tonikler tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi asitli tonikler cildinizi irite edebilir, cilt bariyerinizi bozabilirsiniz. Daha sonra bunun tedavisiyle uğraşırsınız ve daha fazla zaman alır. Onun dışında cilt tipinize uygun bir temizleyici sabah ve akşam kullanmak üzere. Ayrıyeten de cilt tipinize uygun bir nemlendirici ve sabahları mutlaka güneş kremi. Yani temizliyorsunuz yüz yıkama jeliyle birlikte veya köpüğüyle birlikte, temizledikten sonra dilerseniz tonikliyorsunuz. Ben toniğin çok da gerekli olduğunu, özellikle sabahları da çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Ardından nemlendirici, ardından güneş kremi sürebilirsiniz. Yani sabahları bu şekilde, akşamları da şimdi sabah güneş kremi sürdük, makyaj yaptık veya güneş kremi ve makyaj yapmamış olsak bile gün içinde sürekli toz, kire maruz kaldı cildimiz. Akşamları da çift aşamalı temizlik. Bu çift aşamalı temizlik illa da yağ bazlı bir temizleyiciyle olacak diye bir şey yok. E, çift aşamalı temizliğinizi bir misel suyla da yapabilirsiniz. Ardından jel temizleyici veya köpük temizleyici, ardından tonik dilerseniz, yine ardından mutlaka nemlendirici. Benim cildim çok yağlı, nemlendiriciye ihtiyacım yok diye düşünmeyin. Nemlendiriciler aynı zamanda cildinizin yağ dengesini de, sebum üretimini de azaltıyor. Eğer ki cildiniz sürekli sabah temizlediniz, akşam temizlediniz, toniklediniz, sürekli kurumaya meylederse aslında cildiniz o nem dengesini sağlayabilmek için vücudunuz yüzünüzü daha da fazla yağlandıracak. Böyle bir şey olmasını istemezsiniz. Bu yüzden sivilceli ise bile cildiniz bu sefer sivilceli ciltlere özel nemlendiriciler veya yağlı ciltlere özel nemlendiriciler kullanabilirsiniz. Dediğim gibi nemlendirici en önemli adımlardan biri. Haftalık rutininizde de yine eğer günlük rutininizde tonik kullanmıyorsanız artı tonik ekleyebilirsiniz.
Kil maskesi uygulayabilirsiniz cildiniz. Yani benim cildime gelecek olursak, benim cildim hassas ve akneye meyilli bir cilt maalesef. Yani hassas ciltler için ürünler kullandığımda, mesela nemlendirici vesaire kullandığımda bu bana sivilce yapabiliyor. Ama sivilceli ciltler için ürünleri kullandığımda da, mesela yüz yıkama köpüğü, yüz yıkama jeli sivilceli ciltler için kullandığımda da cildime çok ağır gelebiliyor. O yüzden böyle benim cildime ürün seçmek gerçekten çok zor. Ee, ben şimdi yine kendi kullandığım ve bildiğim kadarıyla size kendi rutinimden bahsetmek istiyorum. Şimdi ben özellikle son zamanlarda bu yüz temizleme jelini kullanıyorum. Çok çok memnunum. Kesinlikle bir sivilcelenme, işte hassaslaştırma, kaşıntı hiçbir şey yapmadı. Yani eğer cildiniz benim gibi sivilceye meyilliyse gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Lekeli ciltlere özel, aynı zamanda içerisinde glikolik asit var. Lekelerinizi baskılamaya da yardımcı olacaktır ama tek başına işe yaramayacaktır. Bilginiz olsun. Nemlendiricisini kullanıyorum. Bunu mesela haftanın her günü veya sabah akşam kullanmıyorum. Çünkü bu shea yağı var içinde. O biraz beni korkutuyor. Sivilceye çok meyilliyse cildiniz bunu kullanmayın. Eğer diyorsanız ki benim cildim yağlı, o zaman ben hangi nemlendiriciyi kullanacağım? Benim son zamanlarda kullandığım asla cildimde ağırlık yapmayan, sivilce yapmayan, komedon oluşturmayan, <laughs> gözeneklerimi genişletmeyen bir nemlendirici bu Cream Co'nun nemlendiricisi. Çok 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 memnun kaldım. E, bayağı sabah akşam düzenli bir şekilde kullanıyorum. Yarısı da bitmiş zaten. Sabah akşam düzenli bir şekilde kullanıyorum. Kesinlikle sivilcelenme vesaire yapmadı. Zaten içerisinde hem niacinamide var. Yani sebumu da dengelemeye yönelik bir içerik olduğu için e, sivilcelenme çok büyük ihtimalle yapmaz. Yine net kesin konuşmak istemiyorum bu cilt bakımı ürünlerinde. Çünkü herkesin cildi aslında böyle parmak izi gibi. Herkesin cildi farklı. O yüzden yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Ama ben çok memnun kaldım. Etrafımda deneyenler de çok memnun kaldı diyebilirim. Bu arada ben rutinimi anlatacaktım. Şöyle, şimdi günlük rutinimden bahsedecek olursam yine ondan da yine bahsetmiş olayım. Ayrı bir video olsun diye düşünmüştüm. Ama hazır konuşuyorum, konuşayım bari. Biliyorsunuz her zaman çekemiyorum video, her zaman vakit bulamıyorum. Çok meşgulüm gerçekten. Sabahları yüz yıkama jelimle ben yüzümü yıkıyorum. Yüzümü yıkadıktan sonra e, yani isterseniz siz yine bir tonikle tonikleyebilirsiniz. Daha sonrasında yine bu Cream Co'nun hyaluronik asit ve peptitli serumunu sürüyorum ben cildim hafif nemliyken. Ee, bazen şöyle cildim hafif nemliyken diyorum. Bazen cildimde hafif su varken, yani daha böyle kurutmamışken e, cildime bunu kullanıyorum. Çünkü hyaluronik asiti biraz daha cildiniz nemliyken kullanmanız gerekiyor. Bazen de mesela bu aromatik sprey e, serum şöyle görünüyorsa umarım görünüyordur bunlar. E, bazen de bunu kullanıyorum. Bunu böyle pıs pıs sıktıktan sonra serumu uyguluyorum.
Ee, veya dediğim gibi siz toniği uygulayıp nemliyken de serumu uygulayabilirsiniz. Ama hiçbirini kullanmak istemiyorum. Nur normal sudan sonra, yani suyla temizledikten sonra bunu kullanabilir miyim derseniz tabii ki kullanabilirsiniz. Onun dışında bu The Pure Solutions'ın ben hyaluronik asit serumunu çok beğendim. Cildim gerçekten çok böyle dolgun dolgun oluyordu bunu kullandığımda. Hatta cildine ne kullanıyorsun, botoks mu yaptırdın diye soranlar da oldu. Cildim gerçekten dolgun görünüyordu. Canlı ve parlak görünüyordu. Yani bunu da önerebilirim. Bunu da yine diğer hyaluronik asit peptit serumu nasıl kullanıyorsanız öyle kullanabilirsiniz. Hafif nemli cilde kullanabilirsiniz yani. Hyaluronik asitin hemen ardından nemlendirici olarak yine bunu kullanıyorum. Bu çok fazla ağır geliyor. Ee, onun peşine de güneş kremini sürüyorum mutlaka ve güneş kremini gün içinde yeniliyorum. Hatta tatile gittiğimde gerçekten insanlar benimle dalga geçti artık sürekli güneş kremi yenilediğim için, ama ne yapalım, el mahkum kullanacağız. Güneş kremlerinin olduğu bir videoda çekmeye çalışırım. Umarım çekerim. Söz vermeyeyim bununla ilgili. Bu arada bana destek olmak için bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, likelamayı ve merak ettiğiniz bir şey olursa yorum yapmayı unutmayın. Yine Instagram adresimi de Nur Beyedere olarak tekrar söylüyorum size. Gün içinde sabahları rutinim bu şekilde. Akşamları da yağ bazlı temizleyici uygulayıp tekrar e, yüz yıkama jeli, ardından niacinamide, ardından da nemlendirici şeklinde uyguluyorum, bitiriyorum. Yani gün içinde genellikle bu niacinamidi değiştiriyorum. Bazen arbutin serum kullanıyorum. Hemen onu da göstereyim. Bu e, aynı zamanda C vitaminli bir arbutin serum. Leke baskılama konusunda gerçekten çok iyi. Bir sivilcem çıktığında o kızarıklık kalır ya. Bunu C vitamini de sayesinde içerisinde çok daha çabuk bir şekilde toparlıyor. O kızarıklık çok daha çabuk bir şekilde geçiyor. Ayrıca bir de akşamları bu The Pure Solutions'ın yine gözaltı serumunu uyguluyorum. Bu da gerçekten morluklarıma iyi geliyor. Şu an e, göz kremimi yanımda değil ama akşamları Kiehl's'ın gözaltı morlukları için olan göz kremini uyguluyorum. E, sabahları da herhangi bir nemlendirici etkili kullanabilirsiniz. Neutrogena'yı kullanıyorum ben genellikle. E, o göz kremini kullanabilirsiniz. Yani herhangi bir nemlendirici içerikli göz kremi kullanabilirsiniz. Yani akşamları da eğer ki göz altında morarma probleminiz var yoksa bunları kullanmanıza gerek yok bu arada. Şimdi gelelim haftalık rutinime. Çok şükür bitti günlük rutinim. Ben haftalık rutinimde akşamları hemen ne yapıyorum ondan bahsedeyim. Öncelikle cildimde sivilce çıktı mı çıkmadı mı, bu çok önemli. Eğer ki cildimde yeni aktif sivilcem varsa H A A, B H A, umarım doğru söylemişimdir, serumumu kullanıyorum. Bunu da kullanmak için öncelikle cildimi yağ bazlı temizleyiciyle yıkıyorum. Ardından e, yine su bazlı bir temizleyiciyle yıkıyorum. Dediğim gibi eğer ki sizin cildiniz yağ bazlı temizleyiciyle anlaşamıyorsa, sivilce yapıyorsa, ki bazılarının cildi anlaşamıyor ve sivilcelenmeye neden oluyor. Eğer ki böyleyse cildiniz micellar suyla makyajınızı, işte güneş kreminizi çıkarıp daha sonra su bazlı temizleyiciyle cildinizi tekrar yıkayabilirsiniz. Daha sonra yine hyaluronik asitli serumla cildimi neme doyuruyorum. Ardından e, yine bir nemlendirici uyguluyorum. Bunun dışında sivilcelenmediğim zamanlarda haftalık rutinim nasıl oluyor ondan da biraz bahsedeyim. Yine yağ bazlı temizleyici, yağ bazlı temizleyicinin ardından bu defa su bazlı temizleyici değil, direkt enzim peeling uyguluyorum. Enzim peelingle cildimi temizliyorum ve arındırıyorum. Ardından cildimi tonikliyorum. Yine asitsiz bir tonikle tonikliyorum. Hemen ardından da kil maskesi uyguluyorum bu sefer. Kil maskem kuruduktan sonra yıkıyorum. Yıkadıktan sonra tekrar cildim kuruyacağı için hyaluronik asitli bir serum uyguluyorum ve ardından da yine cilt tipime uygun bir nemlendiriciyle cildimi nemlendiriyorum. Dediğim gibi benim cildim daha hassas ve akneye meyilli. Benim kullandığım ürünler biraz daha buna göre ürünler arkadaşlar. Denememi istediğiniz, merak ettiğiniz bir ürün varsa aşağı yorum olarak bırakın. Araştırayım, geri dönüş yapayım size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dikkat edin kendinize.